Tam bir dramanın bir önceki bölümünde. Takımların ortadan kaldırılmasından sonra her yarışmacı kendi için yarışmaya başladı. Ama bu durum LeShawna'nın Duncan ve Harold'la gizli bir ittifak kurmasına engel olamadı.
Bana dünyadaki bütün 1855 yılı İsveç pullarını verseniz de onunla bir arada çalışmam ben.
Sen gerçekten dangalaksın oğlum.
Courtney oyunda yaptığı çok şık hareketlerle herkesin aklını başından aldı. Özellikle de Duncan'ınkini.
Au!
Ekip sahte bir patlayan binadan kurtuldu. Ancak birkaç koku bombasını etkisiz hale getiremedi. Bu yüzden uzun süre domates suyu banyosu yapmaları gerekti. <laughs> Ah, işimi seviyorum. <laughs> Evet, sonunda şahane ödülümüzü Courtney ve Lindsay kazandı. Leş kokulu bir peynir imalathanesine gezi ödülünü.
Aa, umarım yan tarafta da kraker imalathanesi vardır. Peynirli krakeri çok severim de.
LeShawna'nın Harold ve Duncan'la kurduğu ittifak devam edecek mi? Duncan Courtney'i kazanabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası bugün tam bir dramada.
Sevgili ailem ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Harold baksana. Cebinde ne var senin öyle?
Ha? Herhalde şeydir. Aa, burrito'ymuş. İğrenç. Benimle uğraşmasana.
Seninle uğraşmıyordum. Sonrası için bir şey anlatmaya çalışıyordum. Büyüme evresindeki korkaklar için sağlıklı beslenmek önemlidir. Sen bana ters mi bakıyorsun arkadaşım?
Ah, yapma.
Kesin şunu millet. Birlikte hareket etmeyi öğrenmek zorundayız.
Heh, Harold'un kıçının yanakları gibi mi? Fasulyeler gaz yapsın da bir gör.
Dostum, dört kıza karşı biz üç kişiyiz. Sayıca azız. Yani Courtney döndüğünde ne olduğunu hemen anlarlar.
Henüz anlamadılarsa tabii, o kızlar çok akıllı.
Ah, kokuyorsun.
Sen de ayak gibi kokuyorsun.
Dalga mı geçiyorsunuz? İkiniz de berbat kokuyorsunuz.
Peynir imalathanesinde gezip bu kadar kötü kokabileceğim hiç aklıma gelmezdi.
Nasıl olmuşsa kokuyu eve kadar getirmişiz. Gouda isteyen?
Diyorum size. Biz onlardan birini elemezsek onlar bizden birini eleyecek.
Doğru söylüyorsun. Kızlar zalim yaratıklar.
Tam bir dramanın yarışmacıları hakkında izlediğiniz görüntüler programın veya ana kuruluşun fikirlerini yansıtmamaktadır. Yansıtabilir ama bu çok kesin değil. <laughs>
Ya kızım, bu Gouda efsane.
Neyse ki yanımda kraker de var.
Ne yapalım dersiniz?
Kızlar hakkında mı? Plan yapmamız lazım.
Sen ne zamandan beri bu kadar çok düşünüyorsun?
Ölüme bu kadar yaklaşmak insanı değiştirir Duncan. Her şeyini kaybettiğin zaman kaybedecek bir şey kalmıyor. Şey hariç
1 milyon dolar.
1 milyon dolar.
Rahat bırakın beni.
Aa, neredeyiz biz?
Ve şef neden gecelik giyiyor?
O ipin dayanmayacağını biliyordum. Prodüksiyon ucuza kaçınca böyle oluyor işte. Saçım karman çorman oldu baksana.
Biri bize burada ne olduğunu anlatacak mı acaba?
Evet canım. Anlatmak istediği zaman. Ve baktım da canım şu an istiyor. Bugünün oyunları için süper kahraman filmlerinden esinlendik çocuklar.
Oyun mu dedin sen? Hayatta olmaz. Daha şimdi kalktık. Ben dişimi bile fırçalamadım.
Kahvaltı da etmedik.
Ben gidip yatıyorum.
Kötülük asla uyumaz ve siz de uyumayacaksınız. Ayrıca süper kahramanlar ölümlülerin yaptığı şeyleri yapmazlar. Onların çığlık atan kadınları kurtarmaları gerekir.
Aa, aslında pek çok süper kahraman sıradan bir ölümlüdür. En sevdiğim inanılmaz baykuş adam hırsızları fare gibi yakalar. Ama sabah oldu mu onun da pantolonu ayağına dolanır. Tıpkı bizim gibi.
Kendi adına konuş çocuk.
Baykuş adam pantolonsuz gelip gözünü öyle oysa hoşuna gider miydi acaba? Gitmez de öyle değil mi? O halde kapatın çenenizi. İyi süper kahraman filmlerinin 3 temel özelliği vardır. 1. Süper kahramanların süper güçleri olur. 2. Süper kahramanlar insanları kurtarır. Ve benim en sevdiğim olan üçüncüsü, süper kahramanlar tayt giyerler. Bu demek oluyor ki siz de onlar gibi <laughs> daracık taytlar giyeceksiniz.
Ben giymem.
Hayır, olamaz, hayır.
Hayır.
Siz neden hala pijamalısınız ki? Derhal giyinip süper kahraman hızıyla gelin ve sette beni bulun. Demek ki çoktan orada olmalıydınız. <laughs> Giyeceğiniz şeyler parlak renkli taytlarla uyumlu olsun çocuklar.
Burrito için sağ ol Duncan. Kahvaltı işi halloldu. Fasulyede protein boldur. Ayrıca emilebilir lif kaynağıdır. Bir de fena gaz çıkartır. <laughs> Aha, ben çok severim ama.
Süper güç olarak bu kokuyu kullanabilirsin Gorgonzola kız.
Sakın beni konuşturma eski kaşar suratlı.
Laşavna'dan sıkıldım artık. Bana eski kaşar dedi. Oysa peynir olsam kakio cavallo olurdum. Az bulunan bir İtalyan peyniri ya da Lancashire. Eski kaşar değil yani.
Pekala, ilk oyunda herkes kendine bir süper kahraman kimliği yaratacak.
İşte bu.
Süper kahraman kostümünüzü kendiniz yapacak. Sadece hayal gücünüzü ve bol bol elastik kumaş kullanacaksınız. Bir de bu ıvır zıvırları. Kostümünüzün özgünlüğüne ve tarzına, süper gücünüzün etkileyiciliğine ve süper kahraman adınızın ne kadar havalı olduğuna göre değerlendireceksiniz. En çok puan alan bir sonraki roundda avantaj kazanacak. Süper kötü rolünü tabii ki şef oynayacak çocuklar. Ki tahmin edersiniz bu onun için çok zor değil. Karşınızda Pythonicus ve çömez kedisi Dangerboy. Sizi her fırsatta sabote edecekler. Sorusu olan? Yok mu? Güzel. Oyun başlasın.
O benim.
Ama ben aldım. Süper güçler hiç önemli değil. Asıl sorun Courtney'nin süper güç tripleri.
Kendi tasarımı süper kahraman kostümüyle ilk süper modelimiz podyuma geliyor. Bize ismini ve süper gücünü söyle.
Kereste kadın.
Sen süper kahramansın. Onun gibi davran.
Ben kereste kadınım. Bitkilerle konuşabilirim.
Cidden mi? Ne hakkında konuşursunuz? En iyi gübre markası mı mesela? 3 puanı fazlasıyla hak ettin. Ortalama zekaya sahip herkes böyle düşünüyordur.
Ben küçük adamım. <laughs> Benim süper gücümse...
İnanmıyorum. Yonga mı bunlar?
Aa, bir de yüzebilirim. Ateşte yakarım. Tabii kibritim varsa ve ateşe fazla yaklaşmam. Aman.
Kötü. Puanımız 2. Sıradaki.
Ben Kaptan Alberta. Sıcak ve kuru rüzgarları estirebilirim.
<laughs> Baharatlı burrito'nun eseri.
Yanıyorum.
Etkileyici. İğrenç ama etkileyici. Artık Owen gittiğine göre birinin onun meşalesini taşıması gerekiyor. Kanada ile alakalı olduğu için de fazladan puan veriyorum. Kaptan Alberta'ya tam 7 puan veriyorum.
İşte bu.
Senin taytın nerede?
Ben tayt giymem. Adım her şeyi gören göz. Psişik güçlerim var. Ben geleceği görebiliyorum.
<laughs> Tabii.
Harold çok acı bir hayat dersi almak üzere.
Aa!
O kadarını ben de tahmin ettim. 2 puan.
Benim adım İnsan Çekirge.
<laughs> Ne yaparsın peki? Cırcır öterek itaat mi ettirirsin?
Aslına bakarsan...
Aa, tamam kes şunu, tamam. Ah, yeter tamam. Tamam. Bu çok etkili bir süper güçmüş. 8 puan. Nihayet işe yarar bir şey gördük.
Evet.
Sıradaki.
Benim adım Süper Akva Kız.
Senin süper gücün ne peki? Söyle. Anlaşıldı. 8 puan.
Ben harika kadınım.
Harika kadın zaten var. Ve bu onun yanından bile geçemez.
Dur bakalım. Ben kostümü beğendim. Peki senin süper gücün neymiş?
Ben harikalar yaratırım. Aa, bir de burada görünmez bir jetim var. Aa, yoksa orada mı bırakmışım?
Kazanan sensin. Çocukken harika kadını çok severdim. 10 puan senin.
Ne? Hani özgün olacaktı? Harika kadın diye bir süper kahraman var zaten.
Aa, affedersin. Bu senin programın mıydı? Aa, hayır, hayır. Çünkü benim programım. Demek oluyor ki kuralları ben koyuyorum.
Aslına bakarsan bence kuralları avukatlarım koyar.
Mümkündür. Ama bu yarışmanın jürisi hala benim. Ve benim için kazanan Lindsay'dir. Bu demek oluyor ki sıradaki oyunda avantaj onun olacak.
Yaşasın!
İlk roundu kazanmış olabilirsin ama kim galip gelecek göreceğiz.
Aa! Courtney az önce görünmez jetimin üstüne bastı.
Courtney, Lindsay'nin jetine bastığın için sana -2 puan veriyorum.
Ah, ama...
Bir kere binebilir miyim?
Tabii ki. Başka kim görünmez jetime binmek ister?
Ben! Ha, Tanrım, işimi çok seviyorum. İkinci oyunumuzda sahip olduğunuz süper güçleri sınayacağız.
Chris süper güçlerimizin sahte olduğunu anlamadı galiba. Yani ben bitkilerle gerçekten konuşmuyorum. Merhaba, senin adın ne?
Bir binanın üstüne tek hamlede zıplamanız gerekecek ve bunu Trambolin Gürültüsü 2 filminin setinden aldığımız trambolin yardımıyla yapacaksınız çocuklar. Enfes bir filmdi. Ne kadar ileri ve yukarı zıpladığınıza göre puan alacaksınız. Lütfen inişinizin zamanlamasını iyi yapın. Zira bu yumuşak yataklardan başka bir yere düşmenizi istemeyiz.
Bildiğiniz gibi tam bir dramada önceliğimiz her zaman yarışmacılarımızın güvenliği ve sağlığıdır. <laughs> Ardından binadan düşen kadını kurtarma oyunumuz var. Bu oyunda kadın rolünü elbise giymiş bir çuval patates oynayacak. Bu sizin için çok iyi bir fırsat beyler.
Bunu söyleyen de Chris ha. Kesin dün akşam onunla yemeğe çıkmıştır.
Ve son olarak meteor yağmuru sırasında bir elektrik telinin üstünde yürüyeceksiniz. Bu oyunu en kısa zamanda tamamlayan kişinin ödülü ise yenilmezlik olacak. Lindsay, sen başlıyorsun. İlk roundu kazandığın için toplam zamanından 10 saniye düşeceğiz.
Yaşasın! <laughs>
İlk roundu Lindsay kazandı ama benim de arkamda Flagman, Flagman, Cohen ve Strauss bürosu var. O 1 milyonu bana onlar kazandıracak. Aa! Nereden çıktı şimdi bu ofiste değiliz mesajları?
O halde oyun başlasın.
Oh, bu yatak ne kadar pismiş böyle.
Aa, öyle mi? Kusura bakma.
Aa! Hay aksi. Özür dilerim hanımefendi.
Bu akşam yemekte patates püresi var galiba. Ne dersin şef? Hiç değilse gerçek patatesten.
Şimdi harika kadınlığı falan kalmadı. Yalan mı?
Sen gerçekten arızalısın.
Aa!
Gördüğüm kadarıyla başaramadın.
O yataklarda kesin bir şey vardı. Aa, merhaba.
Harold, sıra sende.
<laughs> Ne yapacaksın şimdi? Havada biraz daha kalmak için sıcak ve kuru rüzgar mı yaratacaksın?
Aslına bakarsan evet öyle yapacağım. Tozu dumana katacağım. Yüce Çinok'un büyük termal rüzgarlarını çağırıyorum. Oho! Geliyorum. Geldim hanımefendi. Hem bu her gün yaptığım şey. Ben Kaptan Alberta.
Çabuk ol kaptan, zaman geçiyor.
Sıcaktan mı oldu yoksa Harold'un burrito melteminden mi bilmiyorum. Ama o çocuğu Kaptan Albert olarak görmek biraz başımı döndürdü. <laughs>
Acele et Pythonicus. Oh, au!
Evet.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama iyi iş çıkardın Kaptan Alberta. Üstelik kısa sürede yaptın. 36 saniye. Gerçi hava durumunu değiştirmeden de yapabilirdin ya. Neyse.
Geç beni her şeyi gören şapşal.
Gerçek süper gücümün senin gibi dangalakları pataklamak olduğunu unuttun galiba.
Hatırlıyor gibiyim. Duncan'ın şüpheli biri olduğunu düşünüyorum. Harekete geçmek için doğru anı bekleyeceğim. <laughs>
Sıradaki. Kaptan Alberta şaşırtıcı derecede iyi bir performans sergilemiş, süper gücünü bize <clears throat> fazla fazla göstermiş olsa da ikinci oyunun ve yenilmezlik hakkının sahibi İnsan Çekirge oldu. 30 saniyeyle hem de.
Evet.
Bana fikrimi değiştirtme Courtney. Hepiniz süper kahraman olabilirsiniz ama iğrenç kokuyorsunuz. Şimdi derhal duşlara. Ve kimi eleyeceğinize de lütfen karar verin.
Oyunlarda bittim tükendi.
Onu boş ver şimdi. Kızlar canımızı okuyor. Kime eleyeceğiz?
En büyük tehdidi Courtney.
Dostum yenilmezliği o aldı. Bu durumda geriye Leşavna kalıyor.
Ben ne olursa olsun Leşavna'yı elemem. Sonuçta onunla bir ittifak kurduk. Bence ihanet nedeniyle sen eğlenmelisin.
Dostluk kızlardan önemlidir Harold. Sayıca azız ve dediğimi yapmazsan Leşavna'ya uykunda burnunu karıştırdığını söylerim ona göre.
Elinde ikinci derece kanıttan başka bir şey yok.
Aa, keşke Courtney'i eleyebilseydik.
Oyunu kızlar kazanıyor, orası kesin.
Ben Duncan'ı eleyelim derim. O çok kuvvetli ve sorsan hayatta kabul etmez ama bu Courtney'i kahrından öldürür.
Tek taşla iki pis kuş vuracağız. Hoşuma gitti. Ama sadece üç kişiyiz. Tek başımıza yapamayız.
Sen onu bana bırak.
Umarım gidip bitkilerle konuşmaya kalkmaz şimdi.
Yardımın gerekiyor.
Sana neden yardım edeyim ki?
Çünkü yenilmezlik hakkın sonsuza kadar sürmeyecek. Ve bana öyle geliyor ki kızların seni sepetlemeleri an meselesi Courtney. Harold'ı Leşavna'yı elemeye ikna etmen lazım. Kaptan Alberta mantıklı düşünemiyor çünkü.
Yani yumruk işe yaramadı.
O da var tabii. Ne dersin?
Harold! Duncan'dan kurtulmamız gerekiyor.
Bilmediğim bir şey söylesene.
Erkek arkadaşım Brady'nin Steve adında iki köpeği var.
Gerçekten mi?
Biz dört kişiyiz. Onu yazarsan anında gider.
Harold, seninle konuşmalıyım.
Benimle mi? Courtney'in yola geleceğini biliyordum. Önünde sonunda.
Sen bu durumu anlayabilecek tek adamsın. Kızlar oğlanları birer birer eleyecek ve ilk giden sen olacaksın.
Bunu bana neden söylüyorsun?
Bugün seni gördüm de birlikte ilk dörde kalabiliriz diye düşündüm. Ama en büyük tehdit ortadan kaldırılmalı. Ve bu kişi Duncan değil. Beth de değil. Justin de değil. Lindsay de değil.
Leşavna'yı kastediyorsun. Olmaz.
Yaptıklarından sonra ona güvenebilir misin sence? Sen bilirsin Kaptan Alberta. Ya sen gideceksin ya da o.
Şimdi sıra oylamaya geldi. Yaldızlı Chris kimlere gidiyor? Courtney'e ve Justin'e, Beth'e ve Harold'a. Şimdi de finale kalan üçlüyü söylüyorum. Lindsay ve son olarak Duncan.
Aa, süper. Aa, Rosanna!
Siz beni mi elediniz?
<laughs> Affet beni. Affet. Sana güvenebileceğimden emin olamadım ama hata etmişim. Çok büyük bir hata.
Aa hayatım, hiç dert etme. Bir keresinde ben de hata yapmıştım. Oyuncudan nefret etme, oyundan et.
Beni affeder misin?
Gel buraya tatlı kuşum. Leşavna'nın sevgisi her şeye yeter.
Tamam tamam, bu kadar sevgi ve şefkat yeter. Şimdi utanç yürüyüşünü görelim.
Seni özleyeceğim.
Ben de öyle.
Güle güle Rosanna.
Aa, ben de sizi özleyeceğim canlarım ve hep arkanızda olacağım. Kendinizi asla ezdirmeyeceksiniz. Duydunuz mu? Duncan'ın canını okuyun.
Hey Harold, cebindeki nedir öyle?
<laughs> Bunu tahmin etmem gerekirdi. Aa!
Bence bunu da tahmin etmesi gerekirdi, değil mi? Sizin de gelecek bölümü kaçırmamanız gerekir. Tam bir dramada görüşmek üzere.
Aman ya, gözlüğümü kırmışsın.